Evet değerli izleyenler, şu anda neredeyiz? Şu anda gördüğünüz gibi Şatgeldi Paşa Türbesi'ndeyiz. Üçler Mahallesi'nde. Yalnız türbe öyle bir türbe ki yani gerçekten insana gurur veriyor ama içerisine şöyle bir baktığımızda sevgili izleyenler, siz de artık ne olduğunu siz de açıklayacaksınız, siz de bulacaksınız. Yani bunun hiç mi yetkili yok? Yani bu devletin maaşını alanlar, yani buradan üst düzey yöneticilere sesleniyorum. Yani gördüğünüz gibi duvarlar yıkılmış bir biçimde. İçerisi pislikten geçilmiyor sevgili izleyenler. Yani inanın şunu çekerken utanç veriyorum kendi kendime. Nerede bu devlet? Nerede bu millet sevgili izleyenler? Nerede bu yetkililer? Buradan İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve ayrıca Müze Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Amasya'mıza yakışıyor mu sevgili izleyenler böyle bir görüntü? Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum ben. İşte bizim Amasya kültürümüz bu.
Belediye yapamadığına göre gel yap kardeşim.
Hı hı.
Yapacağız. Biz program aldık. Ne zaman yapacaksın?
Evet.
Şu tarihinden sonra yapacağız. Yani böyle gidip ondan sonra vatandaş kırıyor, döküyor, bilmem ne yapıyor.
Hı hı.
İşte böyle mezbelelik içinde kalıyor maalesef.
Evet, yani bu gerçekten Amasya'mıza yakışmayan bir şey. Yani değil mi?
Maalesef.
Evet.
Maalesef.
Hı hı hı. Hı.
Şunlar bak hep şey işte burada yer altından çıkan şeyler, taşlar.
Tarihi eserler. Evet, evet.
Bu eski kiliseymiş burada.
Hı hı hı. Yani bu görüntü vatandaş olarak can sıkıcı bir şey değil mi efendim?
Tabii yansıyorsun.
Evet. Hı hı hı.
Yani ben eskiden beri söylüyoruz Amasya
Evet.
tarım ve turizm ve kalkınacak bir il.
Hı hı. Evet.
Ama maalesef turist geliyor burada, Amasya'yı geziyor, basıyor gidiyor. Burada bile kalmıyor yani.
Yani bu görüntüyü gördükten sonra turistimiz bile evet.
Şeyimiz, evet.
Acaba görüşü nedir? Ne olur? Ne?
Yetkililer öyle ağzını açıyor bakıyor işte, biz bilmiyoruz.
Hı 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 hı.
Yazık günah memlekete. Ondan sonra kavga ediliyor. Yok. Cumhurbaşkanı böyle olsun, başbakan böyle olsun.
Yani evet. Evet. Evet.
Ben kimseye vermem, bu koltuğa geldim, yapıştım, gitmem diyor.
Evet.
Maalesef.
Yani şu durumda Amasya'nın tarihine de sahip çıkılmıyor yani.
Maalesef.
Maalesef değil mi yani? Evet. Peki teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi türbe tozlar içinde. Yani içeride bir de bir koku var ama yani gerçekten işler acısı şu türbenin, yani şunu çekerken kelime bulamıyorum. Yani şu anda gördüğümde sevgili izleyenler, sizler de görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani kamerayla çekmeye çalışıyorum demir parmakları arasında toz, yani 1 kilo mu desem artık 10 kilo mu bir toz var türbenin üzerinde. Yani şunu söylemek istiyorum, ben de Amasyalı olarak inanın bu haberi yapmaktan utanıyorum sevgili izleyenler.
Ne de yapılmıyor. Ama gördüğümüzde benim çektiğime göre bütün hep pislik içerisinde duvarlar yıkılmış. Ne diyeceksin bunlara?
Doğrudur abi, bir şey değil mi?
Ne utanç verici bir durum değil mi? Yetkililer gelsin buraya, sahip çıksınlar.
Doğrudur abi.
Evet, tamam, teşekkür ederim. Öğrenci misin sen?
Ben öğrenciyim.
Tamam, başarılar hadi sana. Bunlar da tabii tarihi taşlarımız oluyor. Ama ne yazık ki gördüğünüz üzere yazılmış, çizilmiş bir vaziyette. Yani inanın buraya tarih demeye artık ispat lazım. Gördüğünüz gibi duvarlar, tarihi taşlar berbat bir şekilde. Yani bir şey demiyorum, yazıklar olsun diyorum.
Bir hiç orada baştan şey.
Evet gördüm, çektim ben, yani hep pislik içerisinde. Bir vatandaş olarak insan sıkılıyor değil mi? Yetkililer gelsin buraya.
İnşallah ya şey değil, hikaye de bu bağım değil.
Evet. Sonra gelmediler.
Evet.
Anladım, anladım.
Hadi.
Tamam, teşekkür ederim Hacı abi.